Cadde Çivril Caddesi değil mi bu? Evet sevgili izleyiciler, şu an e, Atatürk Mahallesi ve Fevzi Çakmak'ın arasında kalan Çivril Caddesi'ndeyiz. Görmüş olduğunuz gibi sokaklarda araçların ışıklarından başka ışık yok. Kenarlarda TEDAŞ'ın e, sokak lambaları var ama onlar da yetersiz kalıyor. Evet, burada biraz işte vatandaşlardan bir şikayetler oldu. Karanlık düşüyor, akşamları yürümeye korkuyoruz gibisinden. E, ve şimdi buradan e, bu şekilde şöyle sağa sola bakıyoruz. Birazdan vatandaşlarla da e, sohbet edeceğiz. Evet, şu an bir vatandaşımız var. Evet, sizi tanıyalım.
Mesut Altıntaş.
Evet Mesut Bey, e, haber merkezimize işte bazı şikayetler de geldi. Şu Atatürk Mahallesi vatandaşlarından, esnaflarından. E, şu an görmüş olduğumuz gibi Çivril Caddesi'ndeyiz.
Evet.
Burada ışıklandırma yok deniyor e, ve şu an geldik, gördük, çekiyoruz ve ışıklandırma yok. Bu nedenini sorabilir miyiz size veyahut da ne yapılması lazım?
Çivril Caddesi'nde geceleri insanlar çıkamıyor karanlıktan. Ee, e, güvenlik açısından gevşek olduğundan dolayı halk gezemiyor. Güvenlikli olarak.
Yani aileli olarak da normal yürümeye çekiniyoruz diyorsunuz.
Evet, çekiniyoruz.
E peki burada e, ne yapılması gerekir? Belediye mi, TEDAŞ mı?
Işıklandırmaların daha iyi olması lazım. Orta refüjlarda e, ışıklandırma olması lazım. Misal ikinci kırk metrelik yolu gibi veya birinci kırk metrelik yolu gibi daha güzel olması lazım. Burası zindan gibi ve refüjlardaki ağaçlar dikildi dikileli hiçbir şey yapılmıyor. Pislikten görünmüyor mahallemiz.
Şöyle yürüyelim orta revişe doğru. Şöyle dediniz madem hemen sıcağı sıcağına gelelim. Şu an e, burası, şu şurası görmüş olduğumuz yer vatandaşın yaya geçeceği yer ama şurası da çim yeşil alan olması lazım. Burada bir şey yok.
Evet.
Yani dediğiniz yer burası öyle. Hiç bakım olan yer yok.
Evet. Yok. Ve caddemizde ve temizlikler çok gevşek, zayıf yani yapılmıyor.
Şuraya. Evet. Yani bir de şu kenara baktığımızda fazla tabii tabelaları gösteremiyoruz. Ee,
Esnaflar lambaları kapattığında komple karanlık oluyor.
kapattığında komple karanlık oluyor.
İnsanlar yürürken çekiniyor.
Ee, ayrıca bir başka ne tarz sorunlar var burada mahallemizde?
Misal e, trafik kazası daha çok oluyor. Artı oraya da ışık gelmesi lazım yani.
Yani e, mavi köşenin olduğu yere de ışıklandırma olsun.
Evet, ışıklandırma, ışık gelmesi lazım yani. Trafik kazası daha çok aşırı oluyor orada.
Oraya da bir ışıklandırma yapılması lazım diyorsunuz.
Evet, olmasını istiyoruz yani.
Yani şöyle biraz daha yukarı dönelim. Şimdi sadece orta revişi buraya derler bir yeri çekmiş. Ama biz en azından şöyle bir dönelim. Burada yine vatandaşlar geçerek çukur hale getirmişler. Şöyle. Burada yine kartonlar falan var. Ee, altında temizlik yapılmamış. Şöyle yine bakıyoruz.
Evet, sigara paketleri var orada. Evet, e, söylemiş olduğunuz yerler buralar herhalde hiç bakım yok diyorsunuz.
Evet.
Burası kaç senedir böyle veya kaç gündür böyle diyelim.
Dikil, dikildi dikeleli hiçbir şey yapılmıyor orta refüjlere.
Ama diyorsunuz ki diğer kırk metrelik olduğu yerlere
Evet. Orada daha güzel yani. İlgi alaka daha fazla olduğundan dolayı bu mahalle bakım olmuyor.
e, neden dolayı olabilir bu mahalleye bakılmıyor?
Bilmiyorum. Neden olduğunu hiçbir alakam yok yani.
Siz de, siz de merak ediyorsunuz herhalde acaba neye bakılmıyor diye.
Biz de merak ediyoruz yani.
Peki size e, şimdilik kolay gelsin diyoruz.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
İnşallah tez zamanda buralar e, ışıklandırması ve çimlerin bakımı yapılır diyoruz. Şöyle giden araçlara baktığımızda arkadan gerçekten de e, sadece sokağı aydınlatan birkaç esnafın ışıkları var. Esnaflar da saat dokuz buçuk onda ışıkları kapattığında şu Uşak'ın en işlek ikinci, üçüncü caddesi olan Çivril Caddesi karanlığa gömülüyor. Evet, Çivril Caddesi'ndeki gezimiz devam ediyor. Bir vatandaşımız da var. Sizi tanıyalım.
Benim adım Levent Kara abi.
Evet Levent Bey, mahallemizde ve caddemizde biraz sıkıntılar var deniyor. Nedir bu sıkıntılar?
Evet doğru. Abi burası çok karanlık vallahi, aileler falan yani geçmeye korkuyor, millet gezmeye korkuyor. Şuna baksan ya abi, çöp, her yer çöp yani. Biz ne yapabiliriz bu durumda yani, belediye başkanı ilgilenmiyor, evet.
Ha, çöpler de pek e, ilgilenilmiyor diyorsunuz.
Evet.
Bir de ışıklandırma yapılsın diyorsunuz.
Evet abi. Ya biraz ışıklandırma olsa millet saat dokuz, sekiz buçuk dokuz dedi mi kapatıyor. Hiç olmazsa şöyle yani bir şey olsa, e, randıman olsa esnaflar da kazanır.
Bir hareket daha rahat olur, daha iyi olur diyorsunuz.
Hem bir de halkımız rahat eder yani. Burası ikinci sınıf muamele gibi görünüyor yani.
Yani yani kadın, çoluk çocuk da rahat rahat gelip gider diyorsunuz.
Evet doğru abi.
Yani bazı esnaflar ışıkları kapattıktan sonra burası komple karanlık oluyor diyorsunuz.
Evet abi. Ya Şeref Caddesi çok ışıklı mesela yani, orası çok güzel bir yer. Esnaflar kazanıyor, saat on bir on ikiye kadar açıyor. Ama burada gördüğünüz gibi yani şöyle bir isterse çekin yani.
Evet, burayı çekiyoruz. Araçlar geçerken aydınlık ama araçlar geçtikten sonra e, komple karanlık bir ortam.
Evet abi ya.
Evet, şu anki durum nasıl?
Şu anki durum abi, esnaflar kapattıktan sonra gördüğünüz gibi çok karanlık yani. Belediye başkanımızdan buraya bir çözüm bulmasını rica ediyoruz. Abi bir de trafiğe çok yani özellikle biraz yoğun olsa daha iyi olur yani. Burada motoru öttürüyorlar, arabayı öttürüyorlar yani bir sürü şey oluyor.
Yani
Kaza oluyor. Şu mavi köşenin orada özellikle çok kaza oluyor yani. Millet birbirini bilmiyor. Genç biri geliyor, asice bir geçiyor, kaza oluyor yani.
yani orada bir ışıklandırma falan olsun diyorsunuz.
Oraya da bir ışıklandırma olsun, bir de yani trafik ışıkları falan gelse oraya çok iyi olacak yani.
Işıklandırma olsa iyi olur diyorsunuz.
Evet.
Hem vatandaş biraz daha garantili rahat bir şekilde geçer.
Evet abi. otuz kırk saniyelik bir ışıklandırma şey yapsalar oraya, trafik ışığı koysalar.
Bu sıkıntı çözülür diyorsunuz.
Evet, sorun çözülür abi.
Peki, teşekkürler. Evet, parkımızda gezerken bir vatandaşımıza yine beraberiz. Evet, sizi tanıyalım öncelikle.
E, parkımız çok bakımsız. Hiç ne sulanıyor ne bir şey. Kuskuru kurudu yani. Ondan sonra lambalar yanmıyor.
Bak kendinize görüyorsunuz.
Evet.
E, bir aile geldiği zaman oturamıyor yani. Karanlıkları gösteriyor işte mezarın kenarlarına.
Evet.
E, gündüz nasıl olsa oturuyoruz ama geceler hiç oturulmuyor.
Yani şöyle şimdi yeni namazdan çıktı diyorsunuz ama bir oturalım derken ama oturamıyoruz.
Evet. Oturalım dedik ama oturmaya müsait değil yani ortam. Hiç de bakım yok, sulanan yok. Şikayetçiyiz yani mahalleden.